Medyanın burada tabii rolü çok önemli gerçekten. Çünkü medya aynı zamanda da rol model üretiyor topluma. Ve tabii ki daha da çok işte gençlik, gençlik boyutunda, çocuklar boyutunda. Mesela e, çocuklar değil mi? Biz biliriz yani birçok e, yerde çizgi film karakterleri üzerinden kendilerini ifade ederler. Onlarla özdeşleşirler vesaire. Bunlar aslında medya insanlar için rol model e, üretir. Şimdi e, biz mesela Rabbimiz işte Kur'an vahiy ile insanlara yol gösteriyor. Bir eğitim öğretim süreci başlatıyor dedik. Aynı şekilde e, Resulullah Aleyhisselam'ı da bizim için değil mi? Rol model olarak ortaya koyuyor.
Usve-i hasene.
Tabii. Lekad kâne lekum fî Rasûlillâhi usvetun hasene.
Usvetun hasene.
Yani Ahzab yirmi birinci ayet-i kerimede Rabbimiz e, Resulullah'ta, Allah'ın Resulü'nde sizin için güzel örnek vardır buyuruyor. Şimdi e, rol model de çok önemli. Yani siz gençliğe, topluma rol model olarak o mafya dizilerinde değil mi? Mafya figürlerini, mafya liderlerini, mafya tetikçilerini rol model olarak gösterirseniz, şimdi e, hakikaten o dizilerde e, o tür figürler özenilecek tipler olarak gösteriyor. Ya suç işliyor.
O beyaz sayfayı karalıyorsun işte çocuk.
Suç işliyor.
Evet.
Mesela, mesela o dizide işte o karakterlerin işine suç işlemek. Adam öldürmek, tehdit etmek, haraç kesmek. Bak bütün suç, nerede suç varsa suç olarak, yani meri mevcut kanunların da suç olarak nitelendirdiği her şeyi işte işliyorlar.
Evet.
Ama onlara öyle bir e, çerçeve çiziliyor ki o dizilerde. Yani gençlerin özeneceği şekilde bir karakter. İşte o yakışıklı aktörler o rollerde oynatılıyor. Onlar e, o dizilerde çok büyük e, saygı görüyorlar, ilgi görüyorlar. Dolayısıyla genç de ne diyor? Ha bak işte saygı görmek, ilgi görmek için işte rol model olarak o gençlere zaten sunuluyor. Onlar da maalesef işte bu sonuçların ortaya çıkmasının sebeplerinden biri de o. Demek ki rol modelleri de değiştirmek lazım. Zaten rol model belli işte. Rabbimiz nasıl ki e, kullarına, ey kullarım sizin Rabbiniz benim. Bak daha ilk inen ayetlerde Rab oluşunu hatırlatıyor. Benden başka Rabbiniz yok. Rabbus semavati vel ard.
Sizi başkası terbiye etmesin.
Tabi göklerin ve yerin Rabbi benim. Benim öğretilerime yönelin. Benim sizin için belirlediğim yolda yürüyün ki dünyada saadet, ahirette saadet, cennet sizin olsun, izzet sizin olsun. E şimdi ve bunu da e, pratik olarak, muşahhas da olarak Resulü üzerinden rol model olarak ortaya koyuyor. Diyor ki onun gibi olun. Benim nebilerim gibi olun. Ve son nebim olan Muhammed Aleyhisselam gibi olun. Bakın ben size bir rol model ortaya koyuyorum. O, onun ahlakı Kur'an idi, Hazreti Ayşe'nin o güzel ifadesiyle. Hatta e, Genelde bu ifade edilmez. Kaynaklarda bazı haberler böyle e, sadece bir kısmıyla ortaya konur ve o meşhur olmuştur ama mesela e, çok ilginçtir. E, ben de e, bundan kaç ay önceydi bir kaynakta ilk defa okudum bir kitapta. E, sonra baktım hakikaten o rivayetin devamında bu var. E, hani e, rivayete göre genç bir sahabi geliyor. E, pardon, tabiinden bir mümin geliyor. E, genç bir mümin e, Hazreti Ayşe'ye, Ayşe annemize diyor ki e, ey annemiz, Resulullah Aleyhisselam'ın ahlakından bana söz eder misin? O da diyor ki sen hiç Kur'an okumuyor musun? Onun ahlakı Kur'an'dı. Zaten Kur'an okuduğunda onun ahlakını göreceksin. Onun ahlakını inşa eden Kur'an'dı. Dedikten sonra Müminin suresi ilk on bir ayeti okuyor Hazreti Ayşe. Hmm. Çünkü orada biliyorsunuz o ayetlerde evet bir mümin ahlakının, mümin yaşantısının temel bir takım umdelerinden Rabbimiz söz ediyor.
Vasıflar.
Dolayısıyla Rabbimiz hem yol gösteriyor hem de model ortaya koyuyor bize. Aynı şeyi e, Mümtehine suresinde İbrahim Aleyhisselam ve onunla beraber olanlarda da bizim için güzel örnek olduğunu, yani nebilerini bize model olarak ortaya koyuyor.
Orada da geçiyor.
Aynı zamanda çok ilginçtir. Yani Fatiha suresinde biliyorsunuz Rabbimiz bize dua öğretiyor. Fatiha suresi hakikaten bu anlamda hem İslam yolunu özetleyen hem de yani ancak e, alemlerin Rabbine dua edip e, gaybi anlamda ancak ondan yardım dileyebileceğimizi, başka mercilerden gaybi anlamda yardım isteme gibi sapmalara yönelmemek gerektiğini, bunun şirk olduğunu, çünkü günümüzde bile Yasin abi maalesef bakın yani Kur'an Risaleti gelmiş, Resulullah Aleyhisselam gelmiş, Mekke'de var olan bu şirk uygulamaları ortadan kaldırmış.
Asla.
Yani Allah'tan başka bir takım mercilere, onlara gaybi bir takım e, anlamlar yükleyerek, onların gayb aleminde tasarruf sahibi olabileceğini düşünerek onlara kalkıp yönelip onlardan istimdat, istihane, istigase talebinde bulunma gibi şirk eylemlerini ortadan kaldırmış. İşte Fatiha suresi. Her gün asgari bir Müslümanın on yedi defa değil mi namazlarında her rekatta okuduğu farzlarıyla kıldığınız zaman on yedi defa Rabbimiz bu sureyi okutuyor. Niye? Tevhidi inşa eden İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ancak sana ibadet ederiz, kulluk ederiz. Yani itaat, mutlak itaat tabi. Mutlak itaati ifade eder ibadet. Ancak Rabbimiz mutlak itaati sana yaparız. Onun dışında hiçbir merciye mutlak itaat yapmayız. Sana olan itaat kapsamında yaparız. Başka mercilere ve kişilere itaatimiz ancak sana itaatimiz bağlamındadır. Ve ancak senden yardım isteriz gaybi anlamda diye öğretiyor. Yani tevhidi de öğreten bir biliyorsunuz sure. <clears throat> Aynı zamanda da bize bir şey diyor. Rabbimiz orada sırat-ı müstakim kavramını biliyorsunuz kullanıyor. İhdinas sıratal müstakim. Şimdi orada da ilginç, sırat kelimesi yol demek biliyorsunuz.
Hı hı.
Aynı zamanda sebil ve tarik de Arapçada yol. Burada sırat kelimesinin kullanılmasını bazı alimler şöyle ifade ediyorlar. İlginç bir yaklaşım. Sebil ve tarik kelimesinin çoğulu vardır, cemisi vardır fakat sıratın yoktur. Ondan dolayı deniyor. Yani hmm. sırat-ı müstakim tektir. Başka bir e, tek Kur'an yolu işte. Resulullah Aleyhisselam'ın Rabbimizden getirmiş olduğu Kur'an risaletidir diye. Şimdi ihtinat sıratal müstakim sıratallezine en'amte aleyhim. Şimdi Rabbimiz kendi doğru yolunu yine insanların kendi arasında yaşamış, Allah'ın yolunu yaşamış, örneklemiş, modellendirmiş, rol model olmuş kulları üzerinden ifade ediyor. Çok enteresandır. Diyor ki Rabbimiz, deyin ki ihtinat sıratal müstakim. Rabbimiz bizi dost doğru yoluna ilet. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna bak. Kendi yolunu bazı kulları üzerinden ifade ediyor. Kim onlar? Nisa suresi altmış dokuz. Nisa suresi altmış dokuzda da kendilerine nimet verilenlerin kim olduğunu biliyorsunuz anlatıyor. Nebiler, salihler, sıddıklar ve şehitler. Şimdi demek ki rol modellerimiz belli. Rabbimizin bize nasıl ki kitabı kerimiyle e, hidayetini, yolunu, doğru yolu bizi dünyada da ahirette de saadete, izzete kazandıracak. Yani dünyada da cennete kavuşturacak. Yani İslam dünyada egemen olsa, değil mi Yasin abi? Dünyada cennet olacak. Dünyada cennetin bir şubesi, bir numunesi olacak aslında.
Tabii. Evet. O Yunus suresi yirmi beş onu söylüyor yani.
Evet, evet aynen. Yani Darüsselam, evet.
Selam yurdu. Evet.
Dünyada Darüsselam olacak. Zaten cennet Darüsselam olarak biliyorsunuz ifade ediliyor Kur'an'da. Şimdi aynı zamanda da rol modelleri de bildiriyor. Diyor ki bak, nebileri, salihleri, sıddıkları ve şehitleri rol model alacaksınız. Onlar gibi olmaya çalışacaksınız. Ama şimdi toplumun önüne, gençlerin önüne rol model olarak kim çıkarılıyor? Mafya babaları, mafya tetikçileri, işte e, futbolcular, işte bacağını şurasını burasını açmayı sanat zanneden, çok affedersiniz, soytarılar.
Büyük transfer ücreti alan futbolcular, pop sanatçıları. Evet. Evet.
Ya rol model bunlar ortaya konuyor. Peki bu gençlikten biz o zaman ne bekleriz? Demek ki önce şeyi değiştirmek gerekiyor. Bir, eğitim, öğretim sistemini yeniden Rabbimizin, yani Rab, Rab olanın sadece alemlerin Rabbi Allah olduğunu, dolayısıyla onun bildirdiği eğitim öğretim sistemini, yani vahiy sistemini ve ölçülerini bir kere eğitim öğretimin temeli yapmak.
Yani hayatı ve hayat ölçülerini Rabbimizden öğrenmek, eğitim sistemini bu şekilde oturtmak ve rol modelleri değiştirmek. Yani bu topluma, bu gençliğe biz rol model olarak hala o televizyonlarda, medyada, sosyal medya denilen mecralarda e, hala mafya e, figürlerini göstermeye devam edersek bu problemler çözülmez, artar. Çünkü o çocukları sen özendiriyorsun. Yani medya yöneticileri olarak, o mecraları yönetenler olarak e, sen o çocuklara diyorsun ki bunlar bak rol model, bak bunlar işte yakışıklı insanlar, kendilerine saygı gösterenler.
Burada para çok. Tabii para çok burada.
Tabii aynen. Para çok, şöhret var falan ama ne yapmak gerekiyor?
Aynen.
Rabbimizin bize bildirdiği rol modellere yönlendirmek lazım. Gençlere demek lazım ki nebiler gibi ol, salihler gibi ol, işte sıddıklar gibi, şehitler gibi ol, onlar gibi yaşa. Bak onlar Rablerinin istediği çizgide yaşadılar ve yaşıyorlar hala yaşayan salihler, sıddıklar. Yani salih, sıddık dediğimizde gökten zembille inen özel e, bir sınıf değil.
Kullar değil. Tabii. Oradan beslenmiş.
Allah'a itaat eden, Allah'a itaat eden her Müslüman salihtir, evet, sıddıktır. Yani dolayısıyla rol modelleri de değiştirmek lazım.